Merhaba çocuklar. Bugün size Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Kimin Bunlar serisinden Kimin Kulakları kitabını okuyacağım. Haydi başlayalım. Kimin kulakları acaba? Öncelikle kitabımızın başında hayvanları ve kulaklarını tanıyarak inceleyebiliriz. Bu bir Amerikan tavşanı. Uzun kulakları var. Bu bir panda. Yuvarlak siyah kulakları var. Bu bir kır baykuşu. Kısa kulakları var. Bu bir tilki. Büyük kulakları var. Bu bir kedi. Pisi pisi. İyi duyan kulakları var. Bu bir midilli. Dik kulakları var. Bu bir kunduz. Çok küçük kulakları var. Oo, bu bir yarasa. Daha da iyi duyan kulaklar. Kedininkinden daha iyi. Bu bir zebra. Sivri siyah beyaz kulakları var. Bu bir düşük kulaklı tavşan. Sarkık kulakları var. Bu bir yavru köpek. Hav hav. Yumuşak kulakları var. Bu bir Afrika fili. Çok büyük kulakları var. Bu bir armadillo. Sert kulakları var. Bu bir goril. Küçük kulakları var. Evet, şimdi başlıyoruz. Aa, bu büyük kulaklar kimin? Bu sanırım bir tilki. Aa, küçük kulaklar kimin? Evet, tahminleri alalım. Bu sanırım bir goril. Oo, çok büyük kulaklar var. Galiba bu hayvanın uzun bir de hortumu olmalı. Acaba bu hangi hayvan? Aa, yoksa bu bir fil mi? Evet, bildiniz. Aa, burada çok küçük kulaklar var. Bu bir neydi acaba? Düşünün bakalım. Oo, uzun kulaklar. Bu hangi hayvandı? Zıp zıp zıplayan bir hayvan. Havuç sever. Tahmin edin bakalım. Aa, kısa kulaklı. Parlak gözlü. Bu bir acaba baykuş mu? Evet evet, bildiniz. Aa, dik kulaklar, dıgıdık dıgıdık yapan bir hayvana benziyor. Hadi tahmin edin bakalım. Bu acaba hangi hayvan? Burada sarkık kulaklar var. Aa, burada tavşan seven biri var. Havuç seven, pardon. <laughs> Burada iyi duyan kulaklar var. Ben bunu hatırlıyorum. Bu bir pisi pisi, zaten bıyıkları görünüyor burada.
Oo, iyi duyan kulaklardan daha iyi duyan kulaklar var. Bunlar bir yarasanın kulakları mı? Sanırım öyle. Oo, burada yumuşak kulaklı bir köpek var. Aa, burada bir armadillo olmalı çünkü semsert kulaklar görüyorum. Burada yuvarlak siyah kulaklar var. Bu siyah beyaz ayıya benzeyen ama ayı olmayan bir hayvan. Kim bulacak acaba bunu? Benim aklıma panda geldi. Acaba bu bir panda mı çocuklar? Burada sivri siyah beyaz kulaklar var. Bence bunun kim olduğunu siz çok iyi bilirsiniz. Aa, burada da senin kulakların var. Hadi kulaklarını göster. Annene ya da babana gösterebilirsin. Beni izlerken kendi kendine kulaklarına dokunabilirsin. İşte bunlar da benim kulaklarım. Bunlar benim kulaklarım. Herkesin kulaklarını tanıdığımıza göre bu sayfada tekrar hatırlayabiliriz. Bu bir uzun kulaklı Amerikan tavşanı. Bu yuvarlak kulaklı bir panda. Bu kısa kulaklı bir kır baykuşu. Bu iyi duyan kedi kulakları. Bunlar büyük tilki kulakları. Bunlar dik midilli kulakları. Bunlar çok küçük kunduz kulakları. Daha iyi duyan bir yarasa kulağı. Sivri kulaklı bir zebra. Sarkık kulaklı bir düşük kulaklı tavşan. Yumuşak kulaklı bir yavru köpek. Oo, sert kulaklı bir armadillo. Küçük kulaklı bir goril. Bu da çok büyük kulaklı bir Afrika fili. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kitabımız da burada bitti. Kitabımızın sonunu da okuyabiliriz isterseniz. Yuvarlak kulaklar, sivri kulaklar, iri kulaklar, küçük kulaklar, iyi duyan kulaklar, zor duyan kulaklar. Kimin bunlar? Kaç tanesini tahmin edebilirsin?